Merhabalar, selamlar. Ben sunucunuz İsa Akova. Fakültemiz iki bin on sekiz mezunu, öğrencilik yıllarında kulübümüze ve İTÜ SNAME Section'a birçok katkıda bulunmuş, şimdilerde Cemre Tersanesi'nde satış yöneticisi pozisyonunda çalışan Yasemin Bilgehan Polat Ülter bu bölümdeki konuğum. Yasemin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor bu aralar? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, teşekkür ederim. Yoğun, çalışmalar devam ediyor. İşte yıkılmadık, ayaktayız, böyle diyebilirim.
Ee, o zaman buradan sektörün hızlı olduğunu anlayabiliyoruz şimdiden.
Tabii oldukça hızlı. Ee, biz de ona ayak uydurmaya çalışıyoruz.
<laughs> Tabii. E, başlamadan podcast'imize sizi tanımayan dinleyicilerimiz için kendinizden birazcık bahsetmek ister misiniz?
Tabii iki bin on senesinde çok istediğim İTÜ Gemi ve Deniz Teknolojisi Mühendisliği yüzde yüz İngilizce bölümünü kazandım. Ve aslında Ankara'da okuyordum ben liseyi. İstanbul'a taşındım. İstanbul'a taşınma hikayem de çok güzeldir. Haydarpaşa'ya trenle geldim. O zamanlar Haydarpaşa aktifti.
Evet.
Seni yeneceğim İstanbul diye girdim.
<laughs>
Yendim çok şükür <laughs> kendi içimde. E, iki bin on yılında girdim. E, üç sene sağlık nedeniyle okulu dondurmak durumunda kaldım. Bu nedenle iki bin on sekiz yılı mezunuyum. Mezun olmadan bir sene önce çalışmaya başladım. Hala aktif olarak çalışmaya ilk başladığım yerde Cemre Tersanesi'nde devam ediyorum.
Tabii. Çok istediğim bölüm dediniz bölümümüzü anlatırken. İTÜ Gemi İnşaat Fakültesine size hangi rüzgar attı? Neden bu kadar çok istiyordunuz bu bölümü?
Şimdi biraz uzun bir hikaye aslında. Özür dilerim dinleyicilerden.
Tabii. <laughs> Estağfurullah. Çok keyifli olur bizim için.
Bazı böyle core anılar vardır insanın hafızasında kalan. Benim ilk anım beş yaşındaydı. Ee, benim dedem kaptan, annem onun hikayelerini anlatırdı ben küçükken. Bir gün o hikayelerin sonunda ben bir resim çizdim. Ee, çizdiğim resimde de bir gemi, üzerinde lumbuzları, dumanı tüten bir bacası ve dalgalı denizleri olan bir gemi vardı. Annem o resmi çok beğendi. Ben o resimden sonra, onun beğenmesinden sonra sanırım arka arkaya üç dört gün aynı resmi çizdim. Annem artık eskisi kadar <laughs> ilgi göstermiyordu tabii. Dedemin de kaptan olmasından gelen, dayımın da denizci subay olmasından gelen bir etkiyle ben denizciliğe çok merak sardım.
Denizci bir ailesiniz aslında.
Evet, çok büyük bir ilgim vardı denizciliğe. Lise sona kadar, aslında üniversite tercihine kadar ben deniz ulaştırma işletme istiyordum İTÜ'nün Tuzla kampüsündeki.
Hı hı.
Ancak aldığım puanı gören <laughs> dershane hocam, dershane müdürüm, kendisine buradan sevgilerim olsun, bana bunu yazdırmayacağını söyledi. Annem de aynı şekilde ben senelerce babamı bekledim. Seni bekleyemem, gözüm arkada kalır dedi. O zamanlar erkek arkadaşım olan, şimdi eşim olan kişi de Berkan Ülter. <laughs> Buradan sevgiler. Kendisi de aynı şekilde hani bu mesleğin çok zor olduğunu, kendisi de denizcidir. Bu mesleğin çok zor olduğunu, çok zorlanacağımızı belirtti. Ve o dönem ben o zaman gemiye çıkamıyorsam gemi yapayım dedim.
Evet.
Bir de bir küçüklük hayalim daha vardı, marangoz olmak. Aslında bunların hepsi birleşti. O dönem böyle gulet yaparım hayalleriyle büyüdüm biraz daha. Ve İTÜ'nün Gemi inşaatı İngilizce, gemi inşaatı Türkçe, gemi deniz İngilizce, gemi deniz Türkçe. Sadece dört tercih yaptım. Üçüncü tercihime girdim. Bu fakülteyi isteyerek geldim yani. Sınavdan çıktım. Ertesi gün mezuniyet yemeğimiz vardı. Mezuniyet yemeğimizin sabahında da bavullarımı alıp İstanbul'a geldim. O kadar emindim bu okulu kazanacağım.
Direkt geldiniz.
Evet. Daha sonuçlar açıklanmadan buraya geldim ve buradayım.
<laughs> Şimdi okula geldiniz, İTÜ açıklandı, kazandınız. Daha sonrasında bir öğrencilik hayatınız var. Çalışkan bir öğrenci miydiniz? Nasıl geçti öğrencilik yıllarınız?
Yani bence çalışkan bir <laughs> öğrenciydim.
<laughs>
Benim çalışkan bir öğrenci olmam aslında biraz disiplinli çalışmak zorunda olmamdan geliyordu. Şu an eşim dediğim gibi o dönem denizcilik sektöründe çalıştığı için sürekli yurt dışına gidip geliyordu ve onunla görüşmelerimi onun buradaki iznine göre ayarlamam gerekiyordu. O izinlere kendim ayarlamam için de genelde hep sınav dönemine denk geliyordu onun gelmesi de. Benim daha önceden çalışmaya başlamam gerekiyordu. Hep çalışkan bir öğrenciydim lisede ve ilkokulda da. O geleneği sürdürmüş oldum aslında.
Evet.
Düzenli çalıştım. Ders notlarımı çok güzel tuttum. Hatta bugün Mehmet abiyi gördüm okulda. Şu an okulun kulüp odasındayız bu arada sevgili dinleyiciler.
<laughs>
Mehmet abiyi gördüm. Hala notlarım ondadır. Hala verir notlarımı soranlara.
Buradan e, öğrenci arkadaşlarımıza duyuralım. Alabilirsiniz notları.
Evet, Yasemin'in notları derseniz hemen Mehmet abi verecektir.
<laughs>
Bir de büyük puntolarla böyle açıklayıcı açıklayıcı yazarım. Çok çalıştım o dönem o yüzden. Hani geldiği zaman eşimle kaliteli vakit geçirebilmek adına. O da bana birazcık artı puan verdi. Aynı zamanda orta bahçede sınav öncesi arkadaşlarıma da anlatırken biraz daha tekrar oluyordu. Bunun sayesinde güzel notlar aldım <laughs> diye düşünüyorum.
Öğrencilik yıllarınızda derslerden hariç olarak İTÜ Gemi Mühendisliği Kulübü ve İTÜ SNAME olarak aktif rol aldığınız bir kuruluşlar var. Bunlar hakkında ne söylemek istiyorsunuz? Şu an İTÜ Gemi Mühendisliği Kulübü'nün geldiği nokta hakkında, o zamanlar hakkında veya İTÜ SNAME hakkında biraz konuşmak istiyorum sizinle. Neler söylemek istersiniz?
Gemi Mühendisliği Kulübü benim için oldukça değerli bir kulüp. Çünkü şu anda halen görüştüğüm oldukça yakın dostlarımla bu kulüp vasıtasıyla tanıştım. Birbirimizden çok şey öğrendik. Ben de onlara çok şey öğrettiğimi düşünmek istiyorum. Onlardan arkadaşlığı, aidiyeti, aile olmayı, birbirine destek olmayı, gerektiği zaman kavga etmeyi, gerektiği zaman küsmeyi, gerektiği zaman susmayı öğrendim.
<laughs>
Genelde susamıyorum ama e, bir gün SNAME hakkında bir toplantı gerçekleştirdik. Saygıdeğer hocalarımız Ömer Gören ve İsmail Hakkı Helvacıoğlu İTÜ SNAME kurulması hakkında bize ön ayak oldular. G M K'da, Gemi Mühendisliği Kulübü'nde konuşmamızın üzerine bu kulübü nasıl kurulacağını, kimlerin üye olması gerektiğini, hangi adımlar atmamız gerektiğine karar verdik ve bu şekilde başladı aslında. iki bin on beş ya da iki bin on altı yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. SNAME ile alakalı işte çalışmaları, ön çalışmaları yaptıktan sonra iki bin on altı yılında kurucu üyelerinden biriyim ben de. Kurduk.
Ve Türkiye'deki ilk SNAME toplantısını gerçekleştirdik. Piri Reis, Yıldız ve Katü'den de insanları davet ettik. A B S'ten Sayın Seyfet-, Seyfettin Tatlı da teşrif ettiler. Aynı zamanda A B S'in Yunanistan ayağından şu an ismini söyleyemeyeceğim bir beyefendi de geldi.
<laughs>
Seminer düzenledik. Çok güzel bir etkinlik oldu. Bu etkinliği daha sonra SNAME kendi ana sayfasında da yayınladı. Bizim için oldukça önemliydi çünkü Türkiye'deki ilk etkinlikti. Ondan sonra da zaten arkadaşlarım ve sizler, sen de İsa, şu anda başkanı olarak bulunduğun SNAME Öğrenci Kulübü'nde bu geleneği devam ettiriyorsunuz. O yüzden bunları görmek çok değerli bizim için.
Biz de elimizden geldiğince sizin yaptıklarınıza sizin de dediğiniz gibi devam ettirmeye çalışıyoruz. Şeyimiz bu yönde. Ee, oldukça sosyal aktif bir öğrencilik yılları görüyorum sizde. O zaman biraz daha detaya inelim. Ee, kampüste en çok nerede vakit geçirdin?
Orta bahçe <laughs> ve kulüp odası.
<laughs>
Ha bir de Maden Fakültesinin yemekhanesine.
Kantini, evet.
<laughs> Orası çok güzeldi.
Hala öyle.
Öyle mi?
Evet.
Gerçekten orası sanki bir lokantada yemek yiyormuşsunuz gibi bir etkisi vardı. En çok orta bahçede, sonra kulüp odasına. Kulüp odası benim hem ders çalışma alanım, hem arkadaşlarımla vakit geçirme alanım. Bir de proje, e, dersimiz vardı bizim. Hala vardır eminim.
Evet.
Sağ olsun arkadaşlarım, ben benim yapamadığım <laughs> çoğu şeyi onlarla beraber yaptığım için oldukça fazla kulüp odasındaydık. Sınavlardan önce orta bahçe. Kantin oldukça güzeldi ama şu an boş gözüküyor. Langırtımız vardı bizim, biz ama şu anda biraz bir boşluk gördüm kantinde.
Evet, boşluk var.
Umarım düzelir diyeyim.
<laughs> Yani çok erken kapatıyor kantin. Buradan bütün arkadaşlarımızın sesi olayım. Karnımız acıkıyor. iki üç tane bisküvitten başka bir şey yok. Poğaçalar vesaire hepsi bayat. Kötülemek gibi olmayalım ama kantine ihtiyacımız var şu an. Güzel bir kantine ihtiyacımız var ki fakülte çok kalabalık bu aralar.
Hı hı.
O yüzden sizin de daha ilk gelişinizde gördüğünüz gibi kantin harbiden boş yani şu an.
Kantin bizim zamanımızda çok eğlenceliydi. Gerçek anlamda eğlenceliydi. İşte puzzle yapanlar, dediğim gibi hocalarımız puzzle getiriyordu. Bir tarafta puzzle köşesi vardı. Langırt oynanıyordu. Bir tarafta ders çalışanlar, bir tarafta bilgisayarından oyun oynayanlar, bir tarafta işte sigara içenler, yemek yiyenler. Bizim zamanımızda kantin biraz daha şeydi, hani sandviçler, çiğ köfteler, anladım.
Hı hı. Yok.
Üzüldüm.
<laughs>
<laughs> Ama umarım, yani büyük ihtimalle pandemiden sonra gelişen bir durumdur bu.
Evet.
Umarım, e, sizdeki bu isteği de hani arzı da görürler, ona göre bir adım atarlar diye ümit ediyorum.
Evet, kesinlikle herkes şikayetçi. Dersler dışında, kulüp dışında, SNAME dışında, e, ne gibi sosyal aktiviteler yapıyordun?
Öğrenciyken mi?
Evet, öğrenciyken.
Ya ben aslında çalışkan öğrenci terimi biraz burada devreye giriyor ama çok fazla kendimle vakit geçirmiyordum. Benim en büyük sosyal aktivitem gerçekten kulüp ve kulübün getirdiği etkinliklerdi. Biz kulüp, Gemi Mühendisleri Odası ve diğer öğrenci kulüpleriyle beraber oldukça fazla etkinlik yapmaya, işte tersane gezilerine ya da Şehir dışı gezilerine önem vermeye çalışıyorduk. Buralarda biraz daha aktiftim. Onun dışında sorarsanız bence en büyük hatam öğrenciliği gerçekten kendimi bulmakta da kendim için bir hobi geliştirmeyi geri planda bırakarak geçmiş. Şu anda onun acısını çekiyorum. O dönem çevre kurmayı, iletişim ağı kurmayı daha çok önem veriyordum. Bu çok önemli. Hala buna önem veriyorum ama insanların, öğrencilerin özellikle bunu yaparken kendilerine de zaman ayırmalarını ve kendilerini bulmalarının da önemli olduğunu düşünüyorum. Şu anda kendimce bazı hobiler edinmeye çalışıyorum. Umarım siz de bunun çok geç olmadan farkına varırsınız.
<laughs>
Mesela siz çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Hani İsa'yı duyuyorsunuz burada ama başka arkadaşlar da var.
Aleyna yanımızda.
Bu <laughs> Aleyna burada. Ee, çok güzel şeyler yapıyorsunuz. Podcast yapmak, kendi sesinizi duyurmak çok güzel bir aktivite. Spor aynı şekilde güzel bir hobi. Stresinizi atabileceğiniz, kendinizi yansıtabileceğiniz bazı sanat dallarını bulabilirsiniz. Ben okurken, öğrencilik yıllarımda benim en büyük sosyalliğim, kendime ayırdığım sosyal alanım sadece kitap okumaktı. Bazen haftada iki kitap bitiriyordum. Şu an hiç kitap okuyamıyorum. <laughs> Çünkü her gün sayfalarca şartname okuyorum ya da teklif okuyorum. Onu özlüyorum mesela öğrencilikte sosyallik olarak.
Evet.
Bir de arkadaşlarımla geçirdiğim zamanı çok özlüyorum. <laughs> Öğrencisiniz, ders çalışıyorsunuz aslında kendinizi geliştirmek için. İletişim kuruyorsunuz. Hem kendinizi hem kulübünüzü hem de işte fakültenizi geliştirmek için. Eğer başarılı bir öğrenciyseniz bir de üzerine size para veriyorlar. <laughs> Dünyanın en güzel mesleği öğrencilik.
<laughs> Evet.
Kesinlikle öğrenci olmayı, eğer hani okulu uzatıyorsanız bu başka sebeplerle ise uzatın. <laughs> Öğrenci olmak kadar güzel bir şey yok.
<laughs>
Anneniz babanız size sadece kendinizi geliştirin diye zamanınızı hani harcadığınızı biliyor ve size güveniyorlar. Çok güzel bir şey öğrenci olmak. Öğrenciliğinizi ömrünüz boyunca devam ettirin. Bunu yaparken de tabii biraz da sosyal olmayı, kendinize de vakit ayırmayı unutmayın.
Evet.
Bazı değerli sosyal vakitler ayırmayı unutmayın diyelim.
Evet. E, günün sonunda burada hepimiz, e, siz mühendissiniz, biz de mühendis adaylarıyız. Çoğunlukla işimiz analitik işlemlerle veya mühendislikle alakalı problemlerle yani. Bizim, biz burada ders görüyoruz, siz de işte mühendislikle alakalı problemler çözüyorsunuz. O yüzden sizin de dediğiniz gibi bir hobi, ka-, en azından kafa dağıtacak bir şeye ihtiyacımız var. Biz de şu an bir, birkaç hobimiz var ama <laughs> Yo, satranç oynuyorum sık sık.
<laughs> Burada açıklayamıyor muyuz? <laughs> Anladım. Öyle mi?
Evet, e, tamamen amatör olarak, amatör altı olarak hatta kendimi o kadar iyi olarak görmüyorum.
Hı hı.
Böyle ufak tefek hobilerimiz var. Yasemin Hanım'ın bize verdiği tavsiyeler çok önemli çünkü birebir yaşanmış, kendisinin yaşadığı şeyleri söylüyor bize. Bir hobi sıkıntısı çektiğini söylüyor şu an. Biz bunları yaşamamak için şimdiden konuya biraz önem verebiliriz diye düşünüyorum.
Ben de boks yapıyorum.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Bir sene oldu. Yani gerçi şu an yeni bıraktım ama devam etmeyi istiyorum içten içe. Çünkü o stresi atacağınız, aynı zamanda kendinizi savunma teknikleri öğreneceğiniz başka bir alan.
Evet.
Aynı zamanda ofis insanlar için oldukça faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok fazla oturuyoruz ve hiçbir şekilde enerji harcayamıyoruz.
Evet.
O beynimizde yorduğumuz enerjiyi vücut olarak da atmamız gerekiyor. Onu dengeleyecek, kısa zamanda dengeleyecek güzel bir spor.
Evet, kesinlikle.
Öneririm. Özellikle Aleyna'cığıma.
<laughs>
<laughs>
Benim için değer verdiğim bir soru. Çünkü bu sizin kendi gözünüzden dört beş yıl artık okulu ne zaman da bitirdiyseniz kendi gözünüzden kendi gelişiminizi cevap veren bir soru aslında.
Okulun ilk günü kampüse giren Yasemin düşünün. Bir de mezuniyette kep atan o Yasemin düşünün. Aranızda ne gibi farklar var? İTÜ size akademik eğitim dışında ne kattı?
Ben kendimi bildim bileli bir yere ait olmak isteyen bir çocuktum. Okula geldiğim ilk gün ben hazırlık okudum. Çok şanslıydım. Ben oldukça şanslı bir insan olarak görüyorum orada kendimi. Maçka kampüsünde o taş binada yürürken gözlerim doldu ve dedim ki ben çok güzel bir şey yaptım. Ne olursa olsun bu okulu kazanmak benim için çok önemliydi. İleriden baktığım zaman o güne şunu hissediyorum. Aynı heyecanla mezun olmuşum. Okuldan ben birinci bölüm birincisi olarak mezun oldum mezuniyette. Orada annemin, babamın, işte arkadaşlarımın gelip benim bu heyecanıma ortak olması, beni desteklemeleri ve benim o yaşadığım süreci hepsini düşününce sadece akademik değil, akademik zaten apayrı bir yer, bir şey kattı İTÜ bana ama aynı zamanda arkadaşlık, aynı zamanda bu işe olan tutku, bu mesleğe olan tutku o kadar güzel e, beni beslemiş ki kariyer anlamında da, gerçekten bir tutku anlamında da. Bunun getirdiği şeyle çok gururlu ayrıldım bu. Hem heyecanlı, girerken çok heyecanlı, çıkarken çok gururluyum.
<laughs>
Aynı heyecan, heyecan da sa- saklıyordum çünkü mezuniyetime şöyle bir şey, arkadaşlarım, ailem geldi. Bir de ben e, üniversitenin son sınıfında çalışmaya başlamıştım. Yani herkese nasip olmaz herhalde. Ben dediğim gibi çok şanslıyım. Aynı zamanda okuldan bir arkadaşım Eda Hanım var. Eda ile beraber çalışıyoruz aynı yerde.
Hı hı.
Müdürlerimiz geldi bizim mezuniyetimize ve onlar da ailelerimizle beraber ayakta alkışladılar bizi.
Evet.
Bu bence herkese böyle nasip olacak bir şey değil. Onları görmek zaten ayrıca heyecanlandırdı.
Evet.
Çok heyecanlı ve gururlu çıktım dediğim gibi.
<laughs>
Çünkü bu herkesin kolay kolay kazanabileceği bir şey değil. Bu arada ben mezun olurken mezuniyet sunumunu o bizi kürsüye çağıran kişi de çok yakın arkadaşım, eski kulüp başkanı Deniz Öztürk'tü mesela.
Aa,
Hani o kadar heyecanlıydım ki arkadaşım beni sahneye davet ediyor. Müdürlerim orada, ailem orada, arkadaşlarım orada.
evet.
Bölüm birincisi bitirmişim.
<laughs>
Hepsi üst üste gelince çok çok güzeldi benim için.
Evet.
Hep güzel anılar var benim için İTÜ'de. Bazı küçük <laughs> anekdotlar hariç tabii ki.
<laughs> O zamanlarki heyecanınızı hala sakladığınız çok belli şu an ses, ses tonunuzdan ve e, gözlerinizin içinin gülmesinden. E, umarım biz de bu şekilde mezun olduktan belli bir süre sonra bu şekilde anlatabiliriz kendi anılarımızı, hikayelerimizi veya yaşadıklarımızı. Belki e, podcast o zamanlar hala devam ediyor olacak ve ben konuk olacağım.
<laughs> Umarım.
<laughs> Bu da benim e, kendimin arzuladığı bir şey yani bir gelenek olarak e, devam etsin istiyorum podcast kayıtlarının. Sorulara geri dönelim o zaman. Mezun olmadan işe başladığınızı söylemiştiniz. Az önce bir SNAME semineri verdik. Yasemin Hanım konuğumuzdu. Çok da keyifli geçti. Orada biraz bahsetti ama işe atılma sürecinizden biraz bahsedebilir misiniz? Bence bunu burada konuşmalıyız.
Tamam.
<laughs>
Şimdi biraz önce dediği gibi İsa'nın bir SNAME tanıtım toplantısında bulundum. Daha sonra arkadaşlarla küçük bir sohbette katıldık. Sohbette ben aslında SNAME'in ve kulübün bana neler kattığından bahsederken ortak yapmış olduğumuz gemi mühendisliği kariyer günlerinden bahsettim ve orada nasıl aslında ilk işimi, şu anki işimi bulduğumdan bahsettim. Şöyle, genel olarak şöyle bir algı var. Gemi mühendisliği kariyer günleri G M G'de etkinliği staj bulmak için yapıldığına dair bir genel bir bence yanlış anlaşılma var. Bu etkinlik aslında öğrencilerle sektörü buluşturan, onların sektörde neler olduğunu öğrendikleri ve kendilerini gösterebildikleri bir alan. O dönem o zamanki departman müdürümüz Sinan Kavala ve Burak Musaroğlu bizim etkinliğimize gelmişlerdi. Ben de işte masaları, standları tek tek gezip insanların işte bir ihtiyaçları var mı, etkinlik hakkında geri bildirimde bulunmak istedikleri bir konu var mı diye soruyordum. Yine aynı şekilde onların yanına gittim ve ilk defa iş geliştirme departmanı hakkında öyle bir departman olduğunu öğrendim daha doğrusu.
<laughs>
İş geliştirme departmanı nedir diye sordum ve anlattılar. Çok da güzel, on beş yirmi dakika boyunca bana utanmadan, sıkılmadan, durmadan neye iş yaptıklarını, nasıl kazanımlar elde ettiklerini, ne gibi etkinlikleri olduklarını anlattılar.
Evet.
Ben de gerçekten merakla dinledim onları ve sorular sordum. İşin sonunda bana işte sanırım benden biraz etkilenmiş olacaklar ki <laughs> sadece gerçekten nasılsınız diye sormuştum.
<laughs>
C V'mi paylaşmamı istersem staj yapabileceğimi söylediler. Daha sonra tabii birkaç ay sonra diyeyim, staja başladım. Staj sonrasında istersem uzun dönem staj yapabileceğimi söylediler. Ben de gönüllü olarak ben de bunu seve seve kabul ettim. Çünkü çok güzel bir iş yeri, çok güzel bir ofis, insanlar harika, çok şey öğreniyorum. E, gönüllü olarak üç ay staj yaptım. O dönem bana part-time çalışmak isteyip istemediğimi sordular. Tabii ki uçarak, <laughs> tabii ki diyerek cevap verdim ve part-time çalışmaya başladım. O, okulun son döneminde e, tabii çalışkan bir öğrencinin getirdiği şekilde daha az dersim vardı. Bu yüzden hem çalışıp hem okuyabiliyordum. Haftanın dört günü iş yerine gidiyordum. Bir gün ya da iki gün okula geliyordum. Sınavlarıma giriyordum ve devam ediyordum. Son sene öğrendiğim şeyler hem okul hem iş yerinin bana kattığı e, mesleki bilgiler oldukça değerliydi. Çünkü okulda işin sadece teorisini görüyorsunuz. İşte öğrendiğiniz şeyler bunu pratiğe döküyor ve sizi hızlandırıyor.
Pratiğe dökülüyor. Evet.
Bir adım değil, on adım öne geçiriyor. Aynı şekilde siz üstlerinize, yöneticilerinize sorular sorabiliyorsunuz ve size çok güzel yönlendirmelerde bulunabiliyorlar. O yüzden çok destekli bir şekilde mezun olmamı sağladı. O yüzden zaten geldi açan. Çünkü onlar, onların da sayesinde biraz mezun oldum tabii.
Evet. <laughs> Bir motivasyon olmuş sizin için.
<laughs> Tabii, çok.
Okul bitti, mezun oldunuz. Şöyle bir geriye dönüp baktığınız zaman hiç unutamadığınız bir anınız var mı? Bizle paylaşmak istediğiniz.
Birkaç tane var. En çok duygulandığım anılardan birini anlatayım. Sayın Kadir Sarıöz çok severim. Bitirme tezi hocamdır. Herkes yapıyorlardır büyük ihtimalle bunu ama bitirme tezinin sunumundan sonra Tabii kendi içlerinde bir konuşma oluyor onların. Siz o sıra odadan çıkıyorsunuz. Sonra kapı açılıyor. Sizi içeri davet ediyorlar. Kadir Hoca elini uzattı. Tebrik ederim dedi. Sonra döndü arkadaşlarına, diğer meslektaşlarına en iyi öğrencim dedi. Ve ben orada ağlamaya başladım.
<laughs>
Çünkü bunu duymak o kadar önemli ki bir senelerdir bu işi yapan hocadan bunu duymak bence paha biçilemez.
Evet. Evet.
Bu birdi.
Evet.
Bu unutamadığım anım.
<laughs>
Bir diğer unutamadığım anım, bir kış günü inanılmaz kar yağıyor. Ben Ümraniye'de oturuyordum. Ee, okula arabayla gidip geliyordum. İnanılmaz bir kar fırtınası. Bir hocamız vardı. Kulakları çınlasın ama isim vermeyeyim. <laughs> Çok dakik bir hocaydı. Yani bir dakika geç giremezsiniz derse. Ve ben o kar fırtınasında okula koştur koştur geldim ama gerçekten köprüden geçerken kaza atlattım. Öyle söyleyebilirim. Kapıdan girdim. Hoca benden beş dakika sonra geldi ki ben derse geç kalmıştım. beş dakika sonra hoca dedi ki arkadaşlar kar yağıyor, dersi iptal edelim. Ve ben gerisin geri eve döndüm.
Ben o kadar yolda.
<laughs> Onu unutamam. Bir tane daha var. Bu komik, bir trajikomik, bir dram, bir de komik anlatayım.
<laughs>
Birinci sınıftayım. Teknik resim dersindeyiz. Gene böyle geç kalmışım. Ümraniye'den geliyorum ama. Neyse. <laughs> Geç kalmışım. E, teknik resim dersinde de hocamız yine aynı şekilde çok dakikti. Herkese işte çiziyor herkes. Ve ders sonunda puanlamasını yapıyor. Ben de nasıl çizileceğini kaçırmışım. Hocaya dedim ki hocam ben bunu kaçırdım ya, bana yardımcı olur musunuz? Tamam tamam dedi. Beni yerimden kaldırdı. Oturdu ve kendi çizdi. Ve kendi çizdiği resme doksan puan verdi. <laughs> Bu da mesela çok tatlı bir anımdır. <laughs> Sonra dönüp hocaya hocam siz çizdiniz diyemedim tabii de. Neyse doksan puan verdi kendisine.
Bu güzel anılar sonrasında tekrar <laughs> konudan kopmayıp e, sorulara geri döneyim ben hemen.
<laughs>
Mezun oldunuz, bir işe girdiniz ve şu an e, bir satış yöneticisi konumundasınız. Bulunduğunuz konuma sizi getiren en önemli etkenler nelerdir sizce?
Özveri, disiplin.
Bence biraz hırs da var.
Tabii ki. <laughs> Onu söylememize gerek var mı?
<laughs>
Yani hırs ama hırs kişisel hırs. Yani size de en büyük önerim olacaktır. Başkalarına karşı hırs yapmak hiç kimseye fayda sağlamaz.
Evet.
Sadece sizi geri bir planda bırakır. Çünkü yarıştığınız kişi belki de sizin çok altınızda biri. Hırsı sadece kendiniz için kullanın. Kendinizi geliştirmek, hayallerinize ulaşmak ve hayalinize hep, ben gerçekçi bir insanım, hiçbir zaman gerçek olmayacak şeylerin hayalini kurmadım. Bu benim kendi kişiliğim. Bazıları gerçekçi olmayan e, ütopik hayaller kurar, ona ulaşmak için çabalar. Ben hep milestone olarak kurdum hayallerimi.
Hı hı.
Oraya ulaştıktan sonra bir sonrakine geçtim. Hırsınız tabii ki olsun ama kendinizi geliştirmek için olsun. Özveriniz kendinizi geliştirmek için olsun. Disiplininiz gene kendinizi geliştirmek için olsun. Yarın öbür gün bunu sadece meslek anlamında söylemiyorum. Bunu aile hayatınız için de söylüyorum. Bunu sosyal hayatınız için de söylüyorum. Kendinizi geliştireceğiniz her an, yani ailenizle olan ilişkinizi de geliştirecek. Kendi kişisel başarınızı da arttıracak. İşinizde de eğer istiyorsanız, istiyorsanız bu önemli bir nokta, kariyerinizde istediğiniz noktaya gelebileceksiniz.
Evet.
Bunlar Üç temel şey benim gözümde.
Teşekkür ederiz cevabınız için. Biraz daha böyle bölümümüzün sonuna doğru yaklaştık. Bilmeyen yoktur sanmıyorum olacağını ama Cemre Tersanesi ne iş yapıyor tam olarak? Ee, hangi tarzda gemiler yapıyor? Birazcık açıklayabilir misiniz?
Tabii ki. Cemre Tersanesi aslında oldukça yeni bir tersane. iki bin beş iki bin altı yılında ilk gemi inşa kontratını imzalamış ve on sekiz yılda seksen beş tane gemi teslim etmiş. Şu anda da halihazırda on altı tane oldukça ileri teknolojiye sahip gemi yapan, offshore, balıkçı ve yolcu gemilerinde uzmanlaşmış bir teknoloji ve mühendislik firması. Şimdi isminde tersane geçiyor ama benim gözümde Cemre Tersanesi bir okul. Çok şey öğrendiğim bir okul hem de.
<laughs>
Ben hala öğrenciyim orada.
Evet.
Öğrenciliğime devam ediyorum. Yani biraz önce demiştim ya, öğrencisiniz, azıcık başarılıysanız bir de size para veriyorlar. Siz kendinizi geliştiriyorsunuz, bir de para veriyorlar.
<laughs>
Burası da aynı şey. Bunu inşallah <laughs> bizimkiler dinlemez ama kendimi geliştiriyorum. Çok şey öğreniyorum. Çok sevdiğim bir işim var. Zaten çok sevdiğiniz bir işiniz varsa hiçbir zaman çalışmıyorsunuz demektir. Aslında çalışmıyorum. Kendimi geliştiriyorum ve bana para veriyorlar. O yüzden benim için bambaşka bir yeri var. Ama eminim bunun tersanelerden ya da isimlerden bağımsız bunu yaşayan çok fazla insan vardır. Yani bu Cemre Tersanesi değil de A B C Tersanesi de olsa bir insan çalıştığı yerde mutluysa, orada hala bir şeyler öğreniyorsa, kendini geliştiriyorsa orası iş değil, bir yuva, bir okul, bir ne diyeyim, gelişim noktasıdır, gelişim odağıdır.
Evet. Evet.
Bunların altına baktığımız zaman Cemre Tersanesi çok gerçekten ileri teknoloji gemiler yapıyor. Şu an on altı tane gemi yapıyoruz. Bunların dört tanesi İskoç devletine, İskoç hükümetine bataryalı Ropax'lar, yani yolcu gemileri. İki tane dünyanın ilk metanol yakıtlı servis operasyon gemisi yapıyoruz. Rüzgar türbini çiftliklerine destek amacıyla. İki tane otonom feribot yapıyoruz. Danimarka menşeli bir feribot firmasına. Norveç'e, Norveç'in en büyük bataryalı feribotunu yapıyoruz. Avrupa'nın en büyük bataryalı zero emission dediğimiz net karbon emisyonu sıfır olan büyük, oldukça büyük bir <clears throat> Ropax gemisi yapıyoruz. Ee, balıkçı gemileri yapıyoruz. Dünyanın ilk wave foil denilen. Yani biz şöyle özetleyeyim, çok fazla hepsini saymayayım. Order book'u saydım şu anda ama dünyanın ilklerini ya da öncü gemilerini tersanemiz bünyesinde yapıyoruz.
<laughs>
Ve bunu müşterilerimizle ve designerlerle beraber geliştiriyoruz. Benim için en güzel taraf bu zaten. Çünkü bazı şeyleri müşterilerle beraber, designerlarla beraber öğreniyoruz ya da biz onlara sunuyoruz, onlar bize öğretiyorlar.
Evet. Evet.
Bunların ışığında öyle bir noktaya geliyorsunuz ki bundan belki beş altı sene önce bataryalar için işte korkulu gözlerle bakarken ne olacağını bilmezken şu an bataryalar o kadar standart teknolojiler ki bizim için. Şu an biz metanolü, hidrojeni, fuel cell'leri, alternatif yakıtları, hatta nükleeri konuşuyoruz bazı noktalarda. Bunları arka arkaya sıraladığınız zaman çalıştığınız yerin vizyonu ve misyonu size de işlediyse sürekli gelişime yöneliyorsunuz.
Evet. Evet.
O yüzden özet.
<laughs> Cemre Tersanesi bir mühendislik firması ve ileri teknoloji öncü gemiler yapıyor.
Evet. O bahsettiğiniz gemilerin biraz daha detayına inmek istiyorum ben. E, metanol, elektrik tahrikli veya herhangi alternatif yakıtlı gemilerin geleceğinden çok kısa bahsedebilir misiniz? Ne kadar yer kaplayacak bu bizim e, mesleki hayatımızda?
Tabii. Şöyle bir dönem L N G yakıt oldukça aktifti bağlamda. Biz hatta Cemre Tersanesi olarak üç tane L N G ve bataryalı Purse Seine Trawler dediğimiz balıkçı gemisi inşa ettik ve şu an dünyadaki tüm pazar payının hakimiyiz aslında.
Hı hı.
Ancak müşterilerimizden aldığımız geri bildirim L N G fiyatlarının çok yüksek olması nedeniyle karbon emisyon vergisini ödeme pahasına artık L N G kullanmayacakları yönünde.
Hı hı.
Şu an müşterilerimizden yeni gelen, e, inquiry'ler ve bizim de şu an inşa ettiğimiz metanol yakıtlı gemiyi göz önüne aldığımız zaman yeni dalganın aslında metanol yakıt üzerine olduğunu görüyoruz. Neden? E, Metanolün aslında şöyle anlatılıyor bu. From well to tank diye geçiyor. Yani sizin metanolü çıkardığınızdan aslında yaktığınız ana kadar total emisyonun sıfır olması amaçlanıyor.
Hı hı.
Bunun için de green metanol denilen bir metanol tipinin kullanılması gerekiyor. Metanolün farklı üretilme şekilleri var. Ancak green metanol de çok yaygın bir metanol çeşidi değil. Şu anda müşterilerin, özellikle ihaleye giden müşterilerin, ihale amaçlı çalışan müşterilerin ilk baktıkları şey bunu pazarlama yönü. O yüzden en hazır olan alternatif yakıt metanol olduğu için tüm çalışmalar metanol üzerine. Ayrıca yolcu gemilerinde hidrojen yakıt çalışmalarımız devam ediyor. Hidrojen yakıt başka gemi tiplerinde de çalışılıyor. Ancak bizim için en uygun olduğunu düşündüğümüz alan yolcu gemileri.
Evet.
Çünkü belli bir rotada, belli bir sürede gidip geliyorlar. Bunkering çözümleri daha kolay olabilir. Safety regulation'ları tabii ki yolcu olduğu için daha yüksek olacaktır ama başlangıç açısından oldukça uygun profillere sahip yolcu gemileri.
Evet.
Şu an iki temelimiz var. Metanol, hidrojen, fuel cell tabii ki hidrojenle beraber. Bundan sonra da artık daha belki beş sene sonra, on sene sonra artık nükleerleri konuşmaya başlayacağız.
Evet. Benim için çok keyifli ve önemli bir sohbetti. Anı defterine yazmış oldum artı bir olarak.
<laughs>
<laughs> Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Biraz önce <laughs> var. <laughs> Öncelikle çok teşekkür ederim davet ettiğin için. Şaşırdım <laughs> beni davet ettiğin için. Çünkü listede gördüğüm isimlerin yanında benim esamem okunmaz.
Estağfurullah.
O yüzden biraz böyle utandım diyeyim gelmeye. Yaptığınız iş çok güzel. Benim en büyük ümidim aynı şekilde Gemi Mühendisliği Kulübü'nü ve İTÜ SNAME Student Section'ı bu bayrağı alıp devam etmeniz, sizin güzel başarılarınızı görmek. Bir nacizane önerim, insan biriktirmeye devam edin, kendinizi göstermeye devam edin. Çok değerlisiniz. Yaptığınız şey çok değerli. Sizi gören, sizin yaptıklarınızı gören arkadaşlarınız da umarım sizin gibi sizin yolunuzdan gelirler.
Umarım evet.
Ben sizlerle konuştuğum için, sizlerin gözlerindeki bu ışıklar, ışık için, bu mutlu yüzleriniz için çok Çok mutluyum. Aynı şekilde gururluyum. Seviyorum sizi.
<laughs> Biz de sizi çok seviyoruz.
<laughs>
Güzel söylemleriniz için çok teşekkür ederiz. Bizim de ümidimiz, amaçladığımız şey biz mezun olacağız bir gün, buradan gideceğiz. Aynı şekilde burası baki kalsın, devam etsin. Gelenekleri sürsün. E, çünkü okulun içinde bir okul gibi aslında burası. Siz de bahsettiniz. Biz burada arkadaşlıklar öğreniyoruz, aile öğreniyoruz, aidiyet, aidiyet hissini öğreniyoruz. Ek olarak bir projeler yapıyoruz, etkinlikler yapıyoruz. Bir olmayı öğreniyoruz. Bir şeyi yönetmeyi öğreniyoruz. O yüzden bizim için de çok önemli burası ve aynı şekilde tekrar söyleyeyim, bizden sonra da devam etmesi gerektiği için arkadaşların ilgisini bekliyoruz diyeyim. Katıldığınız için, vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Ee, iyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim. <laughs> Biz de.
<laughs> Arkadaşlar bu bölüm bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.